Arkadaşlar selamun aleyküm. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ben İbrahim. Bugün benim kümesteyiz. Bugün arkadaşlar inanılmaz bir yağmur var. Şu an içerisi perişan oldu. Yani bu yaz yağmuru. Şu kapıyı kapatayım. Bu yağmuru göstereyim diye açtım. Yani kapıyı da kapıyı da kapatmam açıkçası çok bir şeye fayda etmiyor. Bakın ön tarafın camını açmıştık biliyorsunuz. Bu naylonlarını çıkartmıştık. İçerisi komple su. Burada bakın bildiğiniz su akıyor. Yani buradan gelen su şuraya bireselerin o tarafa geçmeye başladı. Yaklaşık bir saattir aralıksız şekilde böyle yağıyor. Yani kışın bu kadar yağmur yağmadı. Bunu nasıl yapacağız şu an bilmiyorum. Bu önü kapatma şansımız şu anlık yok. Yani şunları yaz geldi artık, şimdi bir daha kullanılmaz diye tam anlamıyla çıkarttım. Buraya bir çözüm bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar duman da evin önündeydim. Dumanı da aldım geldim. Orada pustu. Balkon falan komple su. Her yer su halinde. Bakayım şurada da mı bir su var? Arkadaşlar şu altın zibitlerin orada da bir su var ama bu ne? Bakın şurası da ıslak. Evet. Buradan bir yerden de damlıyor. Çatıda muhtemelen kaçak var. Bu iyi olmadı. Şuraya en azından şöyle azıcık talaş atayım. Bakın şuraya damlıyor. Şimdi bu yağmurda çatıya çıkma şansım da yok. Çatının üstü kiremit. Yani onu düzenleriz. Kiremitte kırılma olmuştur muhtemelen. O çok sıkıntı değil ama. Bakın bizim bu ara bölme. Yine sobanın olduğu kısım. Maalesef buradan da su alıyoruz. Bakın. Burada kartonlarım ıslanmış. Şimdi buraya da aynı şekilde su geliyor. Yani bu arayı defalarca doldurmama rağmen bakın yine aynı şekilde akıtıyor. Yani bunlar aslında sıkıntı olmuyor. Buradan ortaya dökülüyor. Su burada birikiyor. Hani çok büyük bir sıkıntı değil ama tabii ki almasa çok daha güzel olacak. Şimdi dışarıdaki tavukların yanına gidemedim çamurdan. Oraya da bir bakmamız lazım. Gençler siz ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz arkadaşlar kafesleri götürünce bu yavrularımızı buraya çıkarttık. Çıkarttığımızda toplam şu ana kadar üç tane kaybımız oldu. O da ufak boylardan.
Yani havalar <laughs> böyle tam şanssız gidiyoruz. Tam çok güzel sıcak gidiyordu. Hayvanları çıkarttık. Böyle yağmurlar başladı. Soğuk olmaya başladı geceleri. Bu arada ispençlerde çok ciddi sayıda tavuğumuz var muhtemelen. Bakın şu, gel buraya gel. Maşallah güzel bir horoz. Bakın ibik yapısı, paça yapısı. Maşallah kar yağdı ispençleri büyütüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizde büyüyen size de ulaşıyor. Burada bunlara su koyuyordum ama gördüğüm kadarıyla arkadaki suluğa yetişiyorlar artık. Yine de ufak civcivler için bu suyu koyarız. Şimdi birkaç tane hasta hayvanımız kaldı kümeste. Onları da inşallah bir tedavi edebilirsek. Şimdi dün akşam kümese gelemedim. Bu aralar annem daha çok ilgileniyor. Bir tane porselen ligorin hasta dedim. Bakın bu hayvana ne olduğunu ben anlamadım arkadaşlar. Gözlerinde falan hiçbir şey yok. Bu hayvanın ilacını verdim. Vitaminini de verdim. Annem bunu dışarı çıkartmıştı zaten buraya. Bakın yani gözlerde falan hiçbir şey yok. Ama hayvanın hiç hali de yok. Yani bu niye böyle oldu anlamadım. Böyle bir anda gelişen bir durum. Şimdi yağmur, bunu kenara bırakacağım. Yani bu hayvanı inşallah kurtarabiliriz. Şöyle şurada dursun, tahtanın üstünde yatsın. Yani kalanlarda bir sıkıntı yok porselen ligorinlerin. Şimdi ben konuştukça onlar arkaya kaçıyor. Onlarda bir sıkıntı yoktu. Bu bir tanesi niyeyse böyle bir durumda. Buradan da mı su geliyor? Bu yağmur arkadaşlar çok ciddi. Şimdi dışarıdaki kümese de çıkacağım. Dışarıdaki kümes muhtemelen perişan oldu. Bu arada bugün Fatih abinin oraya gideceğim. Şu an kendisi İstanbul'da. Oradan üç artı bir porselen cüce koşini buraya takviye yapacağız. Bizdeki de brown ligorinleri Fatih abinin oraya götüreceğiz arkadaşlar. Evet, yağmur yeniden bastırdı. Brown ligorinleri orada takım yapacağız. Porselenleri burada yapacağız. Yani böyle eldeki az az olanları bir dedik birleştirelim. Zaten benim biliyorsunuz brown ligorin horozu öldüğü için bir daha horoz aramaya gerek yok. Fatih abinin orada dururlar. bir artı bir onda var. Bakalım bizde de dört tavuk var. beş artı bir şekilde takım olurlar. Maşallah brown ligorin çok güzel. Tavuklarda bakın yine bugün de iki tane yumurtalarını vermişler. Nasip olursa bunlar uzun süre bize güzel güzel yumurtalar verecekler. Şimdi şu dışarıya da bir bakmak istiyorum. Ben de çıkamadım.
Yani bakın pantolonum evden buraya gelene kadar dizime kadar su oldu. Şimdi dışarıdaki kümes vallahi çok kötü su oldu muhtemelen ya. Şuradan geçeyim. Arkadaşlar telefonu burada durdurayım. Telefonu ıslatmayalım. Bu arada Amerikanolar da buradalar maşallah. Gençler nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar bu Amerikanoları sahiplendiriyoruz. Bilginiz olsun. İsteyen arkadaşlara yardımcı oluruz. Hatta şuradan göstereyim. Bunlar yaklaşık iki aylık civarında. Kendini kurtarmış hayvanlar. Sabri abinin videosunu çekmiştik biliyorsunuz, kümes ziyaretini. Sabri abiden gelen anaçlardan böyle yavrular. Bakın maşallah keyifleri de güzel. Tamamı standartlarını taşıyor. Bakın maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar ben şu dışarıya bir çıkayım. Bir bakalım ne var ne yok. Bu arada gümüşlü gorinlerde de bir tanesi yine rahatsız gibi. Evet bu horoz. Yine buna da bir tane iğne vurdum arkadaşlar. İnşallah bunu da toparlayacağız. Bakın diğerlerinde bir sıkıntı yok çok şükür. Artık tavuk formuna da girdiler. İzabellerden artık böyle yavaş yavaş yumurta bekleme kıvamına geçeceğiz. Porselenlerden de aynı şekilde. Black Motlet'lerde ama şansımız çok fazla gülmedi. Yani Black Motlet'ler şu an için tam büyütemiyoruz. Bakın. Şöyle bir tane sallabaş olan oldu yine. Yani birazcık canım sıkıldı açıkçası. Bu, bu bölmedeki hayvanlardan şöyle bir tane rahatsızımız var. Neyse ben bunları ilaçları yaptım ama bu hayvanları buralardan alayım. Bunları tedaviye. Bakın bir tane sallabaş oldu. Porselen brahmalar da aynı böyle oldu arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu kümes kaynaklı bir hastalık da değil. Bu genetik bir hastalık sallabaş. Ama bilmiyorum, inşallah biraz daha güzel olur. Şimdi şu yağmur dinmişken şuradan bir de dışarı geçelim. Burada ben videoyu bir duraklatıyorum. Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi yine burada da aynı sıkıntılar devam ediyor. Yani bu kümesin de yine aynı şekilde suyunu kesmek için bir dünya şey yaptım. Ama yok yani bu su damlıyor. Ben anlamadım gitti. Hayvanlarda bir sıkıntı yok çok şükür. Hayvanlarda bir problem yok ama yani bu su damlaması Yani bizi üzüyor gerçekten. Şimdi biraz da diğer tarafa girmiş. Yine oradan da bir yerden alıyor. O tarafa da bir geçeyim şöyle. İşte, aha, sen niye dışarı çıktın? Manyak. Şimdi ben ses yaptım ya. Hemen dışarı çıktı. Kışt, kışt. Bak her yer çamur. Gir içeri. Gir. Koş. Hadi aferin. Şuradan da girelim. Buraya ne olmuş? Evet, buranın arka taraftan su girmiş arkadaşlar. Buranın bakın direğin dibinden gelmiş. Yani anladık ki bu kümesi kışın kullanamayacağız. Burayı da yaptık. Bayağı bir uğraştık, emek verdik ama yani çatı işini çözememişiz. Onu anlamış olduk. Buradan ne gelmiş? Ya bu sıkıntı değil. Şeyin ucu ağaçtan dolayı gelmiş. Ağacı kesmedik. Şöyle dışarı döndürdüğümüz zaman burası hallolur ama böyle sıkıntılı bir gün. Bu arada he, şunlar yumurtalar var. Bir tane de şurada vardı. Arkadaşlar Atax ve Light Sussex getirmiştim biliyorsunuz. Onları buraya koymuştum. Bir gün durdular zaten. İlana paylaşır paylaşmaz. Onlar direktman satıldı. Bu yumurtaları da eve götüreyim de. Bunları yeriz. Bir tane yumurtayı da kırmışlar. Bakın şöyle yumurtlar durumdaydılar zaten. Dört tane yumurta var burada. Ziyan etmeye gerek yok. Bunları götürüp yeriz. Şimdi burada da yine çilliler var. Köyler var. Lohman sendiler de bitti. Şimdi bunlardan da inşallah bir gönderim yapacağız. Buradaki hayvanlarımızdan. İsteyenler var. Sağ olsunlar. Buradan da bir gönderim yapacağız. İnşallah böyle yavaş yavaş ilerlemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bugün böyle yağmurlu bir gün. Şimdi ben gidip içerideki hasta hayvanları ayıracağım. Onların hepsini bir yere toplayacağım. Bunları da diğer tarafa atayım arkadaşlar en iyisi. Burada ayrı kalmışlar. Birazcık strese girmişler. Yağmur da hala devam ediyor bu arada bakın. Şuradan gösterebilirim. Şu yağmura bakar mısınız arkadaşlar? Yani böyle sepken halde vurup geçiyor ama iki üç saattir böyle yağıyor. Başınızı ağrıttıysam affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.